Zenginlik de sadece maddi bir kavram değil, aslında belirli bir enerji seviyesidir. Eğer senin frekansın bollukla uyumluysa, para, fırsatlar ve bereket seni doğal olarak bulur. Fakat eğer bilinçaltında yetersizlik, korku veya suçluluk enerjisi taşıyorsan, bu düşük titreşim seni bolluktan uzaklaştırır. Zenginlik çekmenin sırrı, kendini bu enerji seviyesine ayarlayabilmekte yatar. Yani zengin olmayı hak ettiğine gerçekten inanmak, tüm sürecin başlangıcıdır. Çoğumuz çocukluktan itibaren parayla ilgili olumsuz mesajlarla büyüdük, para zor kazanılır, çok parası olan kötüdür gibi düşünceler zihnimizde yankılanır. Bu inançlar farkında olmadan bilinçaltımıza yerleşir ve yaşam boyu finansal davranışlarımızı yönetir. Eğer bu düşünceleri sorgulamadan yaşarsak, zenginliği istememize rağmen onu itmiş oluruz.